Bugünkü videomuzda daha önce görmediğiniz, bilmediğiniz ve duymadığınız en şaşırtıcı şeylerden bahsedeceğiz. Ufkunuzu açacak derecede şaşırtıcı videomuza geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 1. Kanguru faresi. Küçük kanguru farelerinin en büyük düşmanlarından biri olan çıngıraklı yılandan kaçmak için yaptığı ninja hareketleri vahşi doğada gizlenen kameralar tarafından kaydedilmiş. Havadayken fareler vücutlarını bükmüşler. Aynı zamanda havada süzülen, kafalarını geriye çeken ve manevralar yapan farelerin çevikliği yılanları çaresiz bırakmış. Kanguru farelerinin ninja kabiliyetlerini kullanarak kaçmalarını sağlayansa alarm sistemi gibi çalışan kulaklarıdır. İç kulaklarının sese çok daha hassas olması sayesinde fareler yılanların kum ve otlar üzerindeki seslerini bile yakalayabilmektedir. Ayrıca baykuş gibi en iyi pusu kuran kuşları bile başından atabilmektedir. Kanguru farelerinin hayatta kalma şansını artıran en büyük ikinci özellikse arka bacakları. Videolarda sıçramasına rağmen yılandan tam olarak kurtulamayan farelerin havada savurdukları tekme ile yılanın kafasını geriye ittikleri görülüyor. Ardından küçük ninja kuyruğunu kullanarak vücudunu yukarı kaldırıyor ve uzaklaşıyor. Saldırının başladığı andan kaçışın bittiği ana kadar tüm aksiyon 250 milisaniye sürmüş. 2. Sihirli aynalar. New York'ta yaşayan sanatçı ve yazılım geliştirici Daniel Rosin'in sihirli aynaları gören herkesi şaşırtıyor. Bu aynalara sihirli deniliyor çünkü Rosin'in bu aynaları oluştururken kullandığı materyallerin doğasında yansıtıcı olmak yok. Pomponlar, ahşap, çöp parçaları ve hatta troll bebekler ya da oyuncak penguenler, Rosin'in bu iki yeteneği sayesinde kendilerinden hiç beklenmeyecek bir şey yapıyor ve önünde duran kişinin görüntüsünü yansıtıyor. Bu eserlerin arkasında yer alan hareket algılama teknolojisiyle çalışan yazılımlar. Ancak bu bilgisayar düzenekleri gözlerden uzak olduğu için bu deneyim aynanın karşısında duranlar için sihirli bir hal almaktadır. Gerçek zamanlı olarak değişen aynalar, izleyicinin görüntüsünü, hareketlerini taklit ederek bir ayna efekti yaratıyor. 3. Kedi dili. İnsanlık olarak yıllardır kedilerle içli dışlı bir ilişki içerisindeyiz. Fakat pek az kişi evlerinde besledikleri bu hayvanların tüm özelliklerini veya en azından ilginç olanlarını bilmektedir. Örneğin kedisi olan herkes kedilerin sıklıkla kendilerini yaladıklarını ve bu sayede temizlendiklerini bilir. Ancak pek az insan bir kedinin diline yakından bakabilmiştir.
Dikkat edebileceğiniz gibi kedilerin dillerinde ortalama 500 mikron uzunluğunda dilin aksi yönünde uzayan yapılar bulunmaktadır. Bunlara papilla adı verilir ve keratin yapılıdırlar. Yani tırnakları ve kıllarını oluşturan kimyasaldan. Bu sebeple bu papillalar son derece sert yapılardır ve kedi bunları adeta bir tarak gibi kullanabilir. Peki siz daha önce kedilerin dillerinin böyle olduğunu biliyor muydunuz? 4. Mochi. Mochi, kısa taneli yapışkan pirinç ve bazen su, şeker ve mısır nişastası gibi diğer bileşenlerden yapılan Japon pirinç kekidir. Yıl boyunca yenen mochi, Japon yeni yılı için geleneksel bir besindir ve bu süre zarfında genellikle satılır ve yenir. Pirinç ezilerek özel yöntemlerle hamur kıvamına ve istenen şekle getirilir. Japonya'da geleneksel olarak mochitsuki adı verilen bir törenle yapılır. Şimdi izlediğiniz görüntüde ise iki mochi ustası ellerindeki dev tokmaklarla mochiyi döverek uygun kıvama getiriyorlar. Birbirlerine uyumlu şekilde pirinci döverek mochi yapan bu ikiliyi izlemesi sizce de çok keyifli değil mi? 5. Ev çıyanları. Evlerin ürkütücü misafirleri çıyanlarda sıra. Evinizde gördüğünüzde kaçmanıza sebep olan bir hayvandır çıyan. Görüntüsü birçoğunuz için ürkütücü, değil mi? Ev çıyanları genellikle bodrum katları gibi rutubetli bölgelerde ve banyolarda yaşıyorlar. Ama bizden size tavsiye, evinize böceklerin basmasını istemiyorsanız evinizde gördüğünüz çıyanları öldürmeyin. Bunun en önemli sebebi ev çıyanlarının etobur olması ve evinizdeki böcekleri yiyerek yok etmesi. Hamam böcekleri ve karıncalar favori yiyecekleri arasındadır. Geceleri aktif olan bu canlılar sadece böcekleri yok etmekle kalmıyor. Solucan ve küçük omurgalı canlıları da yemekte üstlerine yoktur. Ev çıyanları güçlü çeneleriyle avını tutup zehirleyip etkisiz hale getiriyorlar. Ama korkmanıza gerek yok çünkü en fazla sizi ısırabilirler ama bunun dışında başka zarar veremezler. 6. Abuna Yemata Kilisesi. Etiyopya'da bulunan Abuna Yemata Kilisesi 250 metrelik bir uçurumun dibine inşa edilmiş. Rahip Haile Selassie Kahsa ise kiliseye ulaşabilmek için sabah saat 6'da kalkıyor ve 2 saatlik zorlu tırmanışa başlıyor. Kilisede gününün büyük bir kısmını çok eski kitapları inceleyerek geçiriyor. Gün boyu bu eski kitapları incelemekten çok haz ettiğini ifade ediyor. Rahip Kahsay, dağdaki 10 metrelik bir yüksekliğe ipsiz ve yalın ayak tırmanıyor. Çünkü bu dağlarda daha önceden yaşamış olan 9 azizin kendilerini koruduğu düşünülmektedir.
Yüzyıllardır kilisenin rahipleri burada inzivaya çekilerek maneviyat yollarını derinleştiriyor. Abuna Yemata Kilisesi'nin rahibi gün batımına kadar inziva süreci geçirdikten sonra kilisesini kilitleyerek gündelik işlerini halletmek için evine dönüyor. Oldukça meşakkatli bir hayat, öyle değil mi? 7. Venedik kanallarında Ferrari. İtalya'nın, belki de dünyanın en ilgi çekici kenti Venedik kanallarında alışıldık gondollar yerine modern dünyanın en etkileyici otomobili Ferrari'yi görmek herkesi şaşırtıyor. İtalyan heykeltıraş Livio De Marchi, şehrin kanallarında gidebilecek otomobili yaratmayı başarmış. Sularla kaplı şehir Venedik sokaklarında otomobil kullanmak yasak olmasına rağmen Livio De Marchi ahşaptan yapılmış Ferrari F50'si ile kanalların keyfini çıkarıyor. Yüzen ahşap Ferrari, Venedik kanallarında görenleri kendisine hayran bırakıyor. 8. Tilki zıplayışı. Kars, Selim, Sarıkamış karayolunun etrafındaki tarlalarda fare avına çıkan tilkilerin avlanma mesaisi kameralar tarafından kaydedilmiş. Araziye çıkan tilkiler bir süre yem aradıktan sonra bir anda pür dikkat belirli bir noktaya kilitleniyor. Yer altından geçen farelerin sesine odaklanan tilkiler hiç hareket etmeden 15-20 saniye avının hareketlerini takip ediyor ve yaklaşık 1 metre zıplayarak kafasını kara gömüyor ve yemini yakalıyor. Peki siz daha önce hiç karda zıplayarak avlanan bir tilki görmüş müydünüz? 9. Yerçekimsiz ortamda dans. Skydiving yıldızları Kira Poh ve Maya Kuzniska dünyanın en büyük rüzgar tünelinin açılışını olağanüstü bir dans gösterisiyle yapmışlar. İkilinin kusursuz bir uyum içerisindeki gösterisine tanık olanlar hayranlıklarını gizleyememişler. İkilinin yerçekimsiz ortamda yaptıkları bu eşsiz dans birçok ödül kazanırken dünya rekoru da kırmış. 10. Bisiklet kamerası. Nefesinizi kesecek bir görüntüde sıra. Yarış esnasında bisiklet yarışçısının kafa kamerasına kaydedilen görüntüler tek kelimeyle muhteşem. Görüntüyü izlerken defalarca düşüyormuş gibi hissedebilirsiniz. Şehrin dar ve zorlu sokak aralarında bisiklet süren yarışçıların bisiklet kullandığı bu parkurda bisiklet kullanmak ister miydiniz? 11. Domino rekoru. Domino taşı dizerek dünya rekoru kıran genç kızda sıra. 18 yaşındaki Lily Hevesh'in küçük yaşlarda büyük babasının evinde tanıştığı domino taşlarıyla Hollywood'a uzanan öyküsü dikkati çekiyor. Henüz 10 yaşındayken büyük babasının evinde bulduğu 28 parçalı bir domino takımıyla oynamaya başlamış.
Heveş bugüne kadar tek başına en fazla 30 bin domino taşı dizmiş. Yıllar içinde profesyonelleşen ve bu alanda adını duyurmayı başaran Heveş'in yolu, videolarını yayınladığı bir sosyal paylaşım sitesi aracılığıyla Amerika'da vizyona girecek Gizli Güzellik filminin yapımcılarından biriyle kesişmiş. Heveş teklifi kabul ederek filmin ana unsuru olan ve dünya ünlü Hollywood yıldızı Will Smith'in filmde devirdiği domino taşlarını dizmiş. 12. Galyum. Sırada şaşırtıcı bir kimyasal element olan galyum var. İnsana asla zarar vermeyen galyum maddesi ele alındığında hemen eriyor ve civaya çok benziyor. Ancak galyum sadece insana zarar vermiyor. Yani galyumun bu özelliği diğer metaller ve özellikle de elektronik cihazlar için geçerli değildir. Alüminyum baş düşmanı olan galyum, iPhone gibi elektronik cihazlara temas ettiği anda onları kullanılamaz hale getiriyor. İnternet üzerinde de satışı olan galyuma dair şimdiye kadar birçok deney ve video yapılmış. Peki siz daha önce bu kimyasal elemente ait görüntüleri izlemiş miydiniz? 13. Dragon Beard Candy. Dragon's Beard Candy adındaki geleneksel Çin tatlısıyla videomuza devam ediyoruz. Türkçesi Ejderhanın Sakal Şekeri adındaki bu tatlı ülkemizdeki pişmaniyeye çok benziyor. Bu ilginç tatlının yapımı ise bu şekildeymiş. Oldukça zahmetli bir yapım aşamasına sahip olan bu tatlıyı siz yemek ister miydiniz? 14. Bombus arısı. Videomuzun son sırasında daha önce görmemiş olma olasılığınızın çok yüksek olduğu bir arı türünden bahsedeceğiz. Öncelikle bombus arıları ilk olarak 1987 senesinde keşfedilmiş. Diğer arılarla bombus arısı arasındaki en büyük fark renkleri ve tüylü yapılarıdır. Bombus türünün rengi diğer arılara göre daha koyudur. Diğer arıların aksine daha iri yapılıdırlar. Ayrıca bombus arıları yiyecek arama sırasında saatte 54 kilometreye varan hızlara ulaşabilmektedir. Peki siz daha önce hiç bombus arısı görmüş müydünüz? Videomuzun sonuna geldik. Peki görüntülerden size en çok hangisi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.